Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Deniz sizlerle kanalımızda bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani bugün 3 video çektim. Yarın da 3 video çekeceğim. Yani her gün 3 video gelecek arkadaşlar kanalımızdan. Cuma gününe kadar yani bayağı bir videomuz olur. Umarım aboneler ve like sayıları artar. Görüntülenme sayıları artar. Arkadaşlar şu an oyun videomu yüklüyorum. Yani izleyebileceksiniz biraz sonra. Yani arkadaşlar beni like'larınızla destekleyin, abonelerinizle, ne bileyim yorumlarınızla desteklerseniz büyüyebiliriz arkadaşlar. Yani güzel olur. Bugün 3 video çektim mesela. Intro, kanal tanıtım ve şimdi yükleniyor mesela, yükleyeceğim 3 video. Arkadaşlar yani umarım güzel geçer. Umarım kanalımızda güzel şeyler olur. Umarım daha çok büyürüz. Şu anki hedefimiz 5000 abone. Umarım olur bu hedefimiz. İnşallah olacak. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.